Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ve müjdeli bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şey, köye, yani şehre, köye işte herhangi ikisinden birine gördüğünüz gibi kar yağdı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kar yağdı. Tabii kar yağdığı zaman video çekmedim. Ee, şey arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bir şey yok. Beni düşünmenize gerek yok. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle kar videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz derken ne görüşürüz ya, kafam karıştı. Neyse geliyorum. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi evimize girelim. Ha. Durun bir. Şuraya bir tane daha sandık yapmak lazım. Acaba yapsak olur mu? Neyse. Arkadaşlar, kartopu savaşı yapacağız köylülerle. Arkadaşlar önceki videoda aldığım şeyim ka- kaçırıldı. Gece yarısı üçte. B M W i sekizim. Ne güzeldi ya, iki bin on yedi model. Arkadaşlar onun yerine onun bulunmasını istiyorsanız yorumlara bir yazın. Onun bulunmamasını, onun yerine yeni bir tane motor almamı istiyorsanız yorumlara üç yazın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Atçık merhaba. Sana binelim bir gidelim. Hadi ilerle lan. Allah. Attı arkadaşlar, gördünüz mü? Lan. Bekle lan. Ha, ne oldu? Lan. Neredesin? Ha. Git bakayım. Git. Git. Hadi. Gitsene lan. Bak kartopu atarım ha. Yavrum gitsene. Çocuğum git lan git. Bak kartopu atıyorum kafana. Kartopu da işlemiyor ya. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi yine Steve'im. Köylüler kaç. Aa, köylü çocuk gel buraya. Köylü çocuk. Kaçmayın lan, ben bastım zile. Arkadaşlar bu arada önceki korumam işi terk etti. Yeni bir koruma aldım. Da o benim evime mi girdi lan? Ne yapıyorsun lan sen burada? Benim evime nasıl girirsin oğlum sen? He? Hı?
Lan dua et kartopum bitti. Çocuğa şiddete hayır arkadaşlar. Hayatta yapmayın. Bu oyun tabii ki. Lan kaçma, gel buraya. Nereye kaçtın? Tamam lan git git, kıyamadım. Kartopumuz da bitti arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Mecbur kartopu yapacağız. Arkadaşlar kartopunu nasıl alırsınız biliyor musun? Böyle kazarak değil. Kürekle. Aşkısı kürekle. Şöyle toplayalım lan. Kürek kırıldı arkadaşlar. Neyse bayağı bir topladık. Lan. Bura nere lan? Akşam oldu. Hemen bir uyuyalım zombiler gelmeden. Köylü. Evine git lan, evine. Akşam oldu, evine. Uyuyalım bir arkadaşlar. Sen yeni mi geldin lan? He? Uyandık arkadaşlar. Hepinize günaydın. Günaydın koruma.
Günaydın abi.
Yarın maaşını alıyorsun ha.
Teşekkür ederim abi. Ne kadardı peki borcu? A- Maaşım?
Maaşın şey ne ne biz daha karar vermedik değil mi? İlk ayın daha dün doluyor. Yarın konuşuruz kardeşim. Arkadaşlar bu arada yarın kendime yeni motor alacağım. Evet. Birazcık şöyle koruma işi yapalım. Gitmiyor arkadaşlar kartopu. Küreğimiz de gitti ya. Durun arkadaşlar. Kürek yapacağız.
Eşya yapma masası yaptık da buradan geçemeyiz ya. Neyse, eşya yapma masasını şuraya koyarız. Bizim burayı kırmamız bir yılımızı alır. Kırık saç da gelmeyecek. Niye kırdıysam böyle. Ya karlar erimesin be. Bunu kırsam gelir mi ki? Gelir ya. Aynen. Tamam. Şimdi gidelim. Evlerin Allah yağmur başladı. Arkadaşlar yağmur durdu. Böyle yarın oldu. Şimdi gizlice sinsilik yapıp dızlayacağız evlerin şeylerini, odunlarını. Ama siz kendi başınıza asla böyle şeyler yapmayın. Çok kötü şeyler bunlar. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi yine Steve'im demiştim. Kafa evim de orada kaldı. Lan İnanmıyorum. Abi arabamı buldum. Yok lan, benim mi bu? Durun ben bir yerinden alırım. Allah. Kafamı vurdum ya. Kafam acıyor. Ay. Bu benim mi ya? Ama benimdir büyük ihtimal, durun. Ya benim şansım yok ya. Benim. Ya benimki nerede arkadaşlar?
Al. Burada öyle ya. Arkadaşlar benim arabam nerede sizce? Lütfen bana destek olun da arabamı bulalım. Git lan. Git lan. Zaten moralim bozuk. Neyse. Ben niye buraya gelmiştim arkadaşlar? Kafa evimi şey yaptım. Bakın bir şey fark ettim kafa evimde. Önceki videoda fark etmemişim de. Arkası niye böyle buranın? Bakın şuradan bakın. Bu kafa ev artık benim olmuştu arkadaşlar. Paralar da burada kaldı. Almayayım dedim. Hani gizli yerimde koruma koyacağım buralara da. Neyse arkadaşlar köye gidelim. Buradaki bütün karlar erimiş. Yazık be yazık. Ben şu araba kiminse alsın şuradan ya, moralim bozuldu. Arabanızı çiziyorum ha, bekleyin lan siz. Adam arabayla kaza yapmış ya. Baksanıza gömçürmüş buraya. Gömçürtürmüş. Baksanıza koymuş arabayı. Şöyle çizelim. Çizdik. Gidelim. Durun tekerlerini de patlatacağım. O tekeri toprağa gömülmüş. Heh. Arkadaşlar patlattık onu da. Pıs tıs tıs diye sesi geldi, duymuşsunuzdur. Lan. Kedi. Kedi nerede? Kedi sen karın içinde gözükmüyorsun ki, bembeyazsın. Şöyle tızlayalım. Bu yeter bana. Daha bir tane bile yeter. Şimdi evimize gidelim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, küreğimizi yaptık. Şu an şu direğe sarılıp bu direği öldüresim var. Direk mi lan bu? Çitmiş. Kapımın önünü temizleyeyim şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Şöyle kapımın önünü temizleyeyim dedim. Yine yağmur durdu. Koruma.
Efendim abi.
Durumlar nasıl?
İyi vallahi ne olsun, nöbet tutuyoruz burada.
Temizleyeyim mi önünü böyle?
İyi abi, iyi olur ya.
Temizleyelim.
Sen burada çok üşüdün.
Sen burada çok üşüdün mü kardeşim? Sana yorgan falan bir şey getireyim mi?
Yok abi yok, eyvallah.
Getireyim bak istiyorsan.
Yok abi yok ya, üşümüyorum.
İyi tamam. Şöyle kapımın önünü temizleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şehre taşınmamı istiyorsanız yorumlara şehir yazın. Taşınmamamı istiyorsanız yorumlara köy yazın. Köyde kalmamı istiyorsanız. Arkadaşlar bu arada belediye başkanımız buraya yeni merdiven yaptı. Buradan arkaya gidiş kolay olsun diye. Toprakları böyle şekil verdi. Topraklar da böyle oldu. Arkadaşlar bu arada abonemiz çok yükselirse canlı yayınlar başlatacağım. Canlı yayınları kaçırmayı unutmayın.
Akşam olmaya başladı yine. Küreğimiz kırıldı. Neyse şu kar toplarını harcayıp gidelim. Evini kar topuyla tararım lan. Tamam bitti. Acaba camı kırar mı bu? Kırmıyor lan camı. Lan biz seni yapmak için o kadar uğraşıyoruz. Sen niye kırılmıyorsun bakayım he? Bu ev kimin sonunun başı sağ olsun. Kapını çalacağım oğlum senin. Kapı gelmeyecek elime. Gelecek mi? Bakalım. Geldi. Koruma.
Efendim abi.
Al sana ne buldum. Çok güzel oldu abi. Kardeşim yakıştı mı? Yakıştı abi, yakıştı. Kapım nereye kayboldu? Sen mi aldın lan kapıyı? Tamam. Koruma.
Efendim abi.
Bu köylümüz benim gizli sığınağımdan çıktı da şimdi yine mi girdi?
Abi vallahi yemek molasındaydım, görmemişim, hemen çıkarım.
Dur lan dur, ben çıkarırım. Sen ha? Benim ha? Gizli yerime ha? Bak birini öldürdüm az önce, seni de öldüreceğim. Önce bir uyandıralım. Ya da direkt odunla dalalım. Kar topuyla dalalım. Seni bu evden çıkartmayacağım oğlum. Öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Sen ha benim evime ha. Gelecek ha. Gelmek ha. Ha? Aa, kazmamız var. Neyse uyuyalım arkadaşlar. Hepinize iyi geceler.
Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Size de bir kartopu attım. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ücretsiz arkadaşlar, bedava. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.